Ünlü hikayecimiz Sait Faik Abasıyanık'la ilgili iki anı hikaye anlatacağım. Kendi kitaplarından okuduğum. Sait Faik çok iyi bir eğitim almış. Çok zengin, ileri gelen bir ailenin çocuğu. Ama eskilerin hayta tabir ettikleri, yani bir meslek edinmemiş, bir işin ucundan tutmamış.
Bütün gün kitap okuyor, yatıyor, balık tutuyor, balıkçılarla sohbet ediyor. Biliyorsunuz Burgaz Adası'nda yaşıyordu.
Tabii annesi devamlı <laughs> dürtüyor onu, rahatsız ediyor, şikayet ediyor. Bir iş tutmadın, bir meslek edinmedin, bir memuriyet almadın falan. Rahatsız Sait Faik. Anlaşılıyor ki Martin Eden kitabında anlatılan bir yazarın yaşadığı o beklentiler, hüsranlar, o gelgitler, hafakanlar, bunları Sait Faik de yaşamış. Kendisini çok değersiz gördüğü günlerden birinde Burgazada'ya bir heyet gelir. Kendisini bulurlar ve bir kahvehanede otururlar. Yayın evi hikayelerini yayınlamak için izin istiyor. Tabii telif ödeyecek. İyi bir şey, bir yazar için çok harika bir şey. Anlaşıyorlar. Noktası virgülüne kadar anlaşıyorlar, her şey bitiyor. Sait Faik diyor ki şimdi diyor buradan kalkacağız, bizim eve gideceğiz. Bizim evin balkonunda oturacağız masada. İlk defa geliyormuşsunuz gibi selamünaleykümle başlayacağız ve nokta koyuncaya kadar anlaşmaya bütün müzakereleri bir daha yapacağız. Amaç şey, annesi duysun. Annesi tabii hepsini dinleyecek, şahit olacak. Bu onun için bir nevi prestij, büyük bir prestij hem de. Böyle bir mizansen yapıyor. Anlatacağım diğer hikaye, Cumhuriyet Gazetesi bir kitabını yayınlamış Sait Faik'in, hikayelerini yayınlamış. 1 lira satış bedeli. Bakkala gidiyor alışveriş yapmaya. Kendi her zaman gittiği bakkala. Bakkal görmüş gazetede bu haberi, ilanı. Diyor ki Sait Bey, sizin kitabınızdan bir tane almak istiyorum diyor. 1 lira çıkarıyor kasadan. Sait Faik abi şeyi, alışverişi, her şeyi unutuyor. Koşarak gidiyor eve. Evden bir tane kitap alıyor. Getiriyor. O 1 lirayı alıyor, kitabı veriyor. Şimdi 1 liraya ihtiyacı mı var Sait Faik'in? Yok. Ama yazdıklarının, kitabının bir değer ettiğini, insanların ona para verip aldıklarını, tabii ki değer verip aldıklarını görmesi müthiş bir onur olarak görüyor. Onun için bu sevinci yaşıyor ve yazmış bunu.